Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. Yazmam taş rengi, şöyle göstereyim. yüz iki açık taş. İplerim üç yüz yirmi altı tava rengi, yedi yüz otuz altı taş, iki yüz altmış dokuz yeşil. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim kendime ait bir yazma. Yazmama ne düşüneyim derken bu modeli yapmak istedim. Şu şekilde alt yolumuz var. Zürafamı ben böyle kıvırıyorum. Bakın yüzüne, burası ters yüzü. Modelimi koyarken de düz yüzüne çeviriyorum yazmamı bu şekilde. Yani burası tersi, burası düzü. Şimdi arada dokuz tane zürafamız olacak. yedi olmuş. sekiz ve dokuz. onuncu zürafamı yapıyorum. Geriye alıyorum. Aldığım yere tek düğüm olarak iki tane kiprik yapıyorum aynı boyda. bir ve iki. ikiyi yaptım. Bir tık büyük, çok değil. Bakın. Tekrar bir kiprik yaptım. Yanındaki zürafanın içine indim ve arada iki tane zürafa bırakıyorum. Sizin zürafanız büyükse bir tane bırakın. Benimki aynı boyuttaysa iki tane bırakın. İki zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yapıyorum ve geriye alıyorum. Şu şekilde ip atarak geçtim. Bir güzel çektim ve içine iki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Düğümlerini oturtturmadan kipriklerimizin boyunu ölçelim. Şu şekilde tuttum.
Bakın, yaptım. Bir kiprik, yanına ikinci kipriğimiz. Bakın, boyutları aynı. Boyutlarının aynı olmasını istiyorsanız düğümünüzü sıkıştırmadan boyunu ölçün. Şimdi açık rengimizi iğnemize takalım. Şimdi açık rengimizi iğnemize taktık. Buraya küçücük bir köprü. Bu tarafa geçtik. Bakın. Ve içine bir tane kiprik köprümüzün. Hepsi bu kadar. Şimdi tava rengi ipimizi iğnemize takalım. Şimdi ipimizi sol taraftan bağladık. Sağ tarafa geçtik. Bakın, çok büyük değil. Kipriğimiz ortasında kaldı bile. Şu şekilde iplerimizi alalım. İki ipimizi de aldık. Ve bu tarafa şu şekilde sıfır geldik. Alttaki ipimizi hemen keselim. Buraya küçük bir kiprik, bakın zürafa boyunda. Tekrar iki kanadını birden alarak ikinciyi yaptım ve üçüncüyü yaptım. Üçüncüyü yaptığımın içine sıfır geçtim ve üç tane küçük kiprik yaptım. Bakın, bir, iki ve üç. Üçü geriye aldım. Buraya küçücük bir kiprik.
Bu büyüklükte iki tane zürafa yapıyorum. Geriye aldım. Yine küçük bir kiprik, bir zürafamız kaldı. Geriye aldım. Buraya da iki tane kiprik yapıyorum. Bir ve iki. İki kipriğimi yaptım. Yuvamın içine iniyorum şu şekilde yandan. Oraya da bir kiprik yaptım. Tekrar buraya da bir kiprik yaptım. İnerken sık inmiyoruz, kiprik yaparak iniyoruz. Ve yuvamın içine şu şekilde sıfır indim. Birinci bademimiz hazır. İkinci yapmış olduğum küçük kipriğimin içine geldim. Yine üç tane küçük kiprik. Tek düğümlük. Geriye aldım. Yine bir kiprik yaptım. İki zürafa yaptım. İkiyi geriye aldım. Yine bir kiprik yaptım. Zürafamı bire eksilttim. Geriye aldım. İki tane kiprik yaptım. Oldukça kolay ama çok da güzel gösterişli. Şu şekilde iniyorum ve yuvamın içine sıfır indim. Burada bir tane daha yerimiz var. Yine üç tane kiprik yapıyorum. Bir, iki ve üç. Üçü geriye aldım. Yine kiprik yapıyorum. Aynı şekilde bu çiçeğimizi beraber tamamlayalım. Sonuncu zürafam. Üste aldım. İpim yokmuş gibi de ip takmışım. İki kiprik yaptım. Yine yandan iniyorum. İnmeden ipimi çıkartacaktım. Sonuncuyu yapıyorum. Aksiliğe bakar mısınız? Yuvamın içine indim. Şu şekilde gergin bir çekiş yaptım ve ipimi arkaya alarak kesiyorum. Şimdi burada küçücük bir kipriğimiz vardı. İğnemi alamıyorum elime. Şu şekilde kipriğimizi yukarı çekiyoruz. Bakın arada kaybolmasın. Evet, çiçeğimizin modeli bu. Şimdi ben diğerlerini tamamlayayım. Buralara küçük işlemlerimiz var. Hemen geliyorum. Evet, bakın ben ara yolunu bu şekilde yaptım yapraklarımı. Bir de sizinle yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Buraya ipimizi bağlıyoruz şu şekilde. Bu ipimiz altta kaldı. Küçücük bir şey gözükmesin diye o ipimizi değerlendiriyorum. Bir zürafa yaptım. İkinciyi yaptım ve üçüncüyü yapıyorum. Alttaki ipimiz kayboldu. Şimdi Geriye aldım ve eksiltiyorum. bir ve iki. ikiyi geriye aldım ve bir. Biri de geriye alıyorum şu şekilde. Bir güzel çekip kesiyorum. Bakın ne kadar güzel, harika oldu. Renk uyumu, modelim şahane oldu kızlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.